Böyle alayım efendim.
Çok teşekkür ederim.
Begüm'cüğüm hoş geldin.
Hoş buldum.
Ne kadar güzel bir ses.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Gerçekten çok güzel, çok başarılı. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Burada gözler çok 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 güzel yani.
Ha, <laughs> gözler fena değil, idare eder.
Yakından görmeniz lazım, felaket. Çok çok.
Canım benim, sağ olasın. Nasılsın? Çok güzel olmuşsun, maviş maviş.
İyiyim, biraz heyecanlıyım. Yemek falan böyle.
Yemek ya, yemeği görünce de heyecanlanmamak ne mümkün efendim.
Bana dediler ki hangi yemeği biliyorsun? Şöyle düşündüm. Yani bakarak yaptığımız için böyle spesifik olarak bilemedim ama nasıl yapacağız bugün göreceğiz.
<laughs> Evet, sana yaptıracağım Begüm'cüğüm.
Bana mı? <laughs>
Şarkı söylemek kadar kolay olmayacak bu iş.
Yandım yandım.
<laughs> Nasılsın, iyi misin? Nasıl geçiyor?
İyiyim, teşekkür ederim.
Pandemi biraz hafifledi.
Çok keyifli. Biraz hafifledi, biraz sesim kısık, kusura bakmayın, hastalandım.
Estağfurullah.
Bu mevsim değişikliklerinde genel sorun.
Geçmiş olsun. Hı hı. Aman baş sorun olmasın da böyle hafif grip mrip olur yani.
Evet, şimdi işte Neşet Ertaş'ın bir şarkısını çıkarttık. Ben de Kırşehirliyim zaten aslen.
Aa ne kadar güzel. Hı hı.
Neşet Baba benim için çok kıymetli, çok değerli bir üstad.
Mekanı cennet olsun.
Mekan cennet olsun. Onun da çok değerli, sözleri çok nadide, sevgiyi, aşkı anlatan bir şarkısını yaptık.
Hı hı. Çok güzel.
Bakalım.
Yemekle aran nasıl?
Yemekle aram severim ama hani böyle tek yaşadığım için bekarım.
Mutfağı sever misin? Bekarsın. Hı hı.
Ve şimdi bu işler için İstanbul'a geldiğim için tek yaşıyorum. Ailemden şu an ayrıyım.
Tabii.
Çok mutfakla bir işim olmuyor. Yani böyle yaptığım şey çürüdüğü için <laughs> yapmıyorum.
Hı hı.
Yalnızlık çok acı arkadaşlar.
Ya ben sana bugün bütün püf noktalarını öğreteceğim.
<clears throat> Tamam.
Tamam, sen doğru adrestesin, doğru yerdesin.
Ama inanıyorum. Yani içgüdüsü olarak yapabilirim.
Evet, ben bu programın sonunda sen buradan bir şef edasıyla çıkacaksın. Ben bunu hissediyorum bebeğim, tamam mı?
İnşallah. Ben de inandım şu an.
<laughs> Şimdi o zaman ilk cevizli rulolarla başlayacağız. Hatta ben hemen Serpil'i de çağırayım. Böyle bizim de bir 10 gün bant yayınımız oldu. Biz de bir tatile gittik geldik. Şimdi böyle bir şey oldum, böyle canlı yayını özlemişim ya. Sizi böyle sanki ekran karşısında olunca böyle daha böyle birbirimize sarılıyoruz.
Hoş geldiniz. Merhaba.
Birbirimizle daha böyle ne bileyim.
Gel sarılalım Nermin.
Ya Covid var, uzak dur ben.
Ben ikinci yaşımda oldum Nermin, rahat ol.
Tamam, ben de olacağım bir hafta sonra.
Özledim ben, itiraf ediyorum.
Ben de özledim.
Nermin Hanım, bana da güç verin Nermin Hanım. Nasıl yapacağız ya? <laughs> Halledebilecek miyiz biz?
Sen hiç merak etme bebeğim, top bende.
Yemek de yaparım, şarkı da, tamam.
Oh bak bu güzel oldu.
<laughs> Evet oldu.
Hadi Serpil'cim, cevizli rulolar için malzemeleri alalım.
Onunla mı başlayalım, börekle mi?
Börekle mi başlayalım? O biraz daha mı mayalansın?
Azıcık daha mayalansın.
Sanki sen bunu mayalandıramadın bugün.
Annesi o bugün şey oldu.
<laughs> Serpil bugün acemilik yaşıyor.
Yarım... Hayır.
Hamur kabar.
<laughs>
<laughs> Bugün hamur kabarmadı.
Bir şey söyleyeceğim ama onda çok az maya var. Yani ondan bir de vakit Nermin.
Senin hamur da mı tatile çıktı acaba? Gel, gel artık. Birazcık daha bunu bekletelim, o zaman şeyle devam edelim. Ya bir su böreği yapacağız efendim. Şimdi ekran başına sanacaksınız ki siz elde açma yapacağız.
Bunu biliyorum.
Hayır
Biliyor musunuz?
Evet, bunu yapmayı biliyorum.
efendim, ama bir sos koyacağız ki içine. Bu gerçekten muhteşem bir lezzet olacak. Gönül rahatlığıyla bu sosu bütün böreklerde kullanın. Bütün özelliği, formülü az sonra Nermin'in Enfes Mutfağı'nda en güzel yaptığın yemek.
Evet.
Şu an bunu biliyorum.
Ha, biliyor musun? Bak.
Valla bunu yapabilirim.
Bak.
Ben aslında her yemeği güzel yapıyorum ama bakarak. Bence şu an ekrandaki birçok kişi de bunu yapıyordur diye düşünüyorum.
Çırpıcı çırparsın, onu dökersin, pişirirsin. 2 dakikada bir şeyler çıkar aslında. Soğan kavrulmadan yemek olmaz.
Evet evet.
Yani baş noktalar var. Bir de bir çırpıcı rica edeceğim Serpil'cim.
Hemen vereceğim canım sana.
Bir de yağımızı eriteceğiz. Onun dışında efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.